Bir zaman sonra bir gezegeni incelerken otomatikman zaten gözünüz hemen dispozitöre kayacak. Limitleri anlamak için, şansları ya da kısıtlılık hallerini anlamak için gözünüz hep dispozitörü arayacak. Arayacak gözümüz. Bir gezegen sahne önünde ne kadar güçlü görünse de, yani baktığınızda diyelim ki tepe noktada olan bir güneş parıl parıl parlıyor. Tamam mı? Çok güzel. Diyelim ki Koç güneşi 10. evde, zaten güneş tepe noktada kendini kariyere, başarıya daha şanslı yönlendirebilir. Diyebilirsin ki harika bir güneşe sahip harita. Hem baktığınızda asaleten yücelimde, gerçi yücelim yöneticiliklerinin krizi çalıştığını hiçbir zaman unutmayacağız. Ama kendini rahat hissettiği bir burçta güneş, eril, ateş ateş, koç gibi.